Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda görmüş olduğunuz MSI'ın üretmiş olduğu ilk yayıncı mikrofonu Immerse GV60 modelini inceleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. MSI Immerse GV60 kutusundan çıkardık. Öncelikle şunu söylemeliyim ki bu videodaki duymuş olduğunuz tüm sesleri Immerse GV60 ile kaydediyoruz ve şu anda tüm duyduğunuz ses bundan geliyor. Şimdi gelin bir kutu içerisinde neler var bir onlara göz atalım. Kutu içerisinde öncelikle 3 metrelik Type-C uçlu bir kablo çıkıyor. Ona ek olarak bir adet pop-up filtresi, 2 adet vida tıpası ve mikrofonumuzun kendisi çıkıyor ayağıyla birlikte. Bunlar tamamen hazır bir monte edilmiş şekilde geliyor. Sizin tek yapmanız gereken Type-C uçlu şarj kablosunu Type-C yuvasına takıp diğer ucunda tip A kısmında bilgisayarınıza takıp artık çalışabilir hale direkt geliyor. Yani tak çalıştır özelliğine de sahip. Şimdi tasarımıyla devam edelim. Tasarımına baktığımızda mat, siyah rengin hakim olduğunu görüyoruz. Bu hem ayağında hem mikrofonumuzun kendisinde. Malzeme yapısı olarak alüminyum metal, yani hem baş kısmında hem de gövde kısmında alüminyum ve metalin ağırlıklı olduğunu görüyoruz ve bu da zaten ağırlığını etki etmiş 1100 gram ağırlığa sahip. Yani gerçekten olduğu yere iyi oturan ağır bir mikrofon ve zaten hani kalite olarak da verdiği hissiyatı ben çok beğendim tasarımsal olarak. Yani öyle ucuz bir hissiyatı yok. Bunlara ek olarak başka tasarımda neler var? Şu anda size doğru dönük olan kısımda, yani arka tarafında bir adet MSI logosunu görüyoruz. Bunun dışında da başka bir şey bulunmuyor. Ön tarafta, yani bana dönük olan kısmında da burada 4 adet düğme bulunuyor. Bu düğmelerden çeşitli çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz ve onların dışında da bir adet bildirim ışığımız var. Bu bildirim ışığımız renk değiştiriyor. Yani öncelikle çalışır haldeyken ve mikrofon aktif durumdayken mavi bir renkte yanıyor. Siz bunu mikrofonu sessize aldığınızda kırmızıya dönüyor. Yani buradaki tuşları inceleyecek olursak öncelikle en alttan başlamak istiyorum. En altta bir adet MSI logosunun üzerinde bizim mikrofon sessiz alma tuşumuz bulunuyor. Bu mikrofon sessiz alma tuşuna bastığında direkt olarak, hatta şu anda deneyelim. Şu anda mikrofon aktif bir durumda. Tekrar aktif ettiğimde de bu kadar hızlı bir şekilde yine anlık bir tepkiyi verebiliyor. Onlara ek olarak tasarımındaki diğer düğmeye baktığımızda burada bir adet mikrofonun ses düzeyini ayarlayabileceğiniz bir ayarlanabilir düğme bulunuyor. Buradan mikrofonun sesinin yüksekliğini değiştirebiliyorsunuz. Onun bir üstünde burada kulaklık çıkışı alabildiğiniz için anında sıfır gecikme ile duyabileceğiniz sesleri, mesela bir gitar çalıyorsunuzdur. Aynı anda o gitarla bir ses kaydı yapacaksınızdır. Kulaklık jack'ı girişiyle buna taktığınızda buradaki ses düzeyini de yine üzerindeki ayarlanabilir düğmeden değiştirebiliyorsunuz. Ve son olarak da en üstteki düğmemiz ise modlarımız. Buradaki çeşitli modlarından 4 tane senaryo mevcut.
Birincisi cardioid, yani tek kişilik. Benim gibi şu anda bu şekilde konuştuğunuzda ve arka taraf ve yan tarafta gelen seslerin daha az almasını istediğinizde ne yapıyor? Cardioid modda buradaki 4 tane kutupundan sadece ön tarafa dönük olanını aktif ediyor ve buradan daha çok ses alıyor. Arka taraftan gelen sesleri daha az alıyor. Bunun dışında stereo modu bulunuyor. Yani hem sağ hem de sol ses kanalları için ayrı ayrı bir şekilde ses alabiliyorsunuz. Ona ek olarak bidirectional, karşılıklı iki kişinin olduğu mesela bir röportaj kaydı yapacaksınız. Bunu ortaya koyduğunuzda hem ön hem de arka taraftan olan sesleri alabiliyor. Böylelikle de ne yapmış oluyorsunuz? Siz bir iki kişi tek bir mikrofonla iyi bir ses kaydı alabiliyorsunuz. Bir de omnidirectional var. Yani bunda da dörtlü. Yani 4 kişi bunun etrafına oturduğunda işte ön, arka, sağ, sol şeklinde bunların kişilerin seslerini ayrı ayrı alabiliyor. Ve bu sayede ne olmuş oluyor? Bu 4 kişiyle siz bir podcast kaydedecek olabilirsiniz. Normal bir masada bir video çekecek olursunuz. Ne yapabiliyorsunuz? 4 kişi yine bu tek bir MSI Immerse GV60'da seslerini kaydedebiliyorsunuz. Mikrofonumuzun alt tarafına geçtiğimizde burada bir Type-C yuvasını görüyoruz. Siz bu kutusundan çıkan kabloyu buradan takıyorsunuz ve orada bir adet 3.5 mm'lik kulaklık çıkışı bulunuyor. İşte az önce de bahsetmiş olduğum gibi herhangi bir kayıt alırken sesi de aynı anda duymak istiyorsanız sıfır gecikmeyle buradan bir kulaklık çıkışı aldığınızda da siz onu dilediğiniz gibi duyabiliyorsunuz. Ayrıyeten bir de boom arm'a takmak için de bir yuva bulunuyor. Onun dışında herhangi bir tasarımda bir farklılığı yok. Tasarımda da son olarak boyutlarından bahsedeyim. MSI Immerse GV60'ın boyutları 270'e 110 110 şeklinde. Şimdi tasarımdan bahsettik. Biraz da teknik özelliklerinden bahsedeyim. Teknik özellik tarafında bizim ürünümüz 96 kHz 24 bit örnekleme oranına sahip. 36 desibel mikrofonumuzun hassasiyeti bulunuyor. 20 ila 20 kHz'de bir frekans yanıtına sahip mikrofonumuz ve mikrofonumuzun empedans değeri ise 2.2 kOhm ve 6 olarak da bizlere verilmiş. Yani teknik özellik kısmında genel olarak işte bu değerleri görüyoruz, ancak bizim için önemli olan burada biraz da sesi alması, sesi nasıl alıyor, ortamdaki sesleri nasıl bir şekilde bize sunuyor, bunlar önemli. Evet, şu anda benim tüm videoda konuşmuş olduğum sesi siz bu mikrofondan alıyorsunuz. Tabii ki de bu diğer senaryoları da merak edecek olacaksınız. Şimdi gelin bir 4 senaryoda da ayrı ayrı ön, arka, sağ, soldan nasıl ses alıyor bunları bir inceleyelim. Hadi o zaman şimdi bir ses testine geçelim. Şimdi ses testine cardioid moduyla başlayalım.
Ön taraftan ses testi, sağ taraftan ses testi, arka taraftan ses testi, sol taraftan ses testi. Bidirectional modda ön taraftan ses testi, sağ taraftan ses testi, arka taraftan ses testi, sol taraftan ses testi. Omnidirectional modda ön taraftan ses testi, sağ taraftan ses testi, arka taraftan ses testi, sol taraftan ses testi. Stereo modunda ön taraftan ses testi, mikrofonumuzun sağ tarafından ses testi, arka taraftan ses testi, sol taraftan ses testi. Ses testinde de gördüğünüz gibi yani bir kardiyoid modda arkadan daha az ses alıyor. İşte veya bir dörtlü şekilde oturduğunuzda dört taraftan da sesleri iyi bir şekilde alabiliyor. Yani bizim mikrofonumuzun üst tarafında 4 tane kutup bulunduğu için farklı senaryolara göre bunları aktif edebiliyor. Yani ben işte kardiyoid modda ön taraftan konuştuğumda ön taraftaki kutup daha çok ses alıyor. Bunun gibi olduğu için de bunu çeşitli çeşitli kullanıcılar tercih edebiliyor. Mesela ben bir yayıncı olsam, yani bir Twitch yayıncısı olabilir, YouTube yayıncısı. Ben yayın için kullanacağım bir kardiyoid modda ne yapacağım? Kardiyoid modda bana dönük bir şekilde bunu boom arm'a takıp özelleştirebilirim de daha böyle hareketini işlevselleştirebilirim. Onun dışında bu boom arm'la yapabileceğiniz şeyler dışında kendisi zaten hareket edebiliyor. Bu hareketi de dönme hareketi olarak, yani detaylarda da şu anda görüyorsunuz, kendisinin iyi bir dönme açısı bulunuyor. Ancak ideal bir konuşma pozisyonu olarak mikrofonun üst tarafından değil, tamamen şu şekilde karşısından konuştuğunuzda sesi en iyi şekilde alıyor. Üst taraftan böyle konuştuğunuzda sesi daha az alacaktır. Çünkü mikrofonumuzun kutupları, ses alma yerleri bu tarafta. Yani siz nasıl, hangi senaryoda video veya ses kaydı alacaksınız, ona göre modları da ayarlayabiliyorsunuz. Bu yönüyle ben çok beğendim. İşte bunu kimler tercih edebilir? İşte siz enstrüman çalıyorsanız enstrümanınızı kayıt etmek için çok güzel bir tercih olacaktır. Hem stereo moduyla sağ ve sol ses kanallarıyla işte bir vokal kaydı alacaksınızdır. İşte birçok senaryo modlarıyla bir podcast çekiyorsunuzdur. Podcast'te ses kaydı alacaksınızdır. Bir röportaj yapıyorsunuzdur. Karşılıklı iki kişi oturup bunun karşısında çok rahat bir şekilde ses kaydı alabiliyor. Ve benim ses testlerinde de görmüş olduğum üzere sesi çok temiz alabiliyor. Ve ses çok temiz aldığı için de bizim hani verildiği parayı, performansı da hak ediyor. İşte bu yüzden de ben mesela oyun oynarken kullandım. Oyun oynarken işte bir oyunlarda bilirsiniz işte infolaşmak ne, işte bilgi verirsiniz.
İşte adam sağ taraftan geliyor, sol taraftan geliyor, işte beni şurada vurdu falan gibi infolar verirsiniz. Bunun gibi infolarda arkadaşlarıma, takım arkadaşlarıma işte sesim nasıl geliyor, bir değişiklik var mı diye sorduğumda şöyle yanıtlar aldım işte. Sanki yanımdan konuşuyormuşsun gibi. İşte ne kadar temiz geliyor, sanki hani boş bir odadasın, kimsenin sesi yok. Sadece seni duyuyorum gibi. Hani yankı anlamında değil. Hiçbir başka şey duymuyorum. Bir tek seni duyuyorum. İşte sanki yanımdan konuşuyormuşsun gibi. O kadar temiz ve iyi bir ses aldığını yani ben söylemiyorum. Takım arkadaşlarım söylediği için de onların fikirleriyle ben gerçekten bu ürünü çok beğendim. MSI üretmiş olduğu ilk mikrofonda, yayıncı mikrofonda çok iyi bir iş çıkarmış. Bu yüzden benden bayağı beğenimi kazandı. Kullanmış olduğum süre boyunca da gayet temiz bir ses kaydı aldığım için de oyunlarda olsun. Bu yüzden benim bayağı bir hoşuma gitti. Zaten şu an bu videoda da MSI Immerse GV60'da bir ses kaydı aldık. Bakalım sizler de bu videoda MSI Immerse GV60 ile alınan ses kaydını nasıl buldunuz? Ses testleri nasıldı? Yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda MSI Immerse GV60 inceledik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.